Herkese hayırlı günler diliyorum. Umarım iyisinizdir değerli arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle beraber Arapçada yaygın olan fiilleri işleyeceğiz. Şimdi ben aslında fark ettiyseniz bütün videolarımda ben size Arapça nasıl öğrenilir aslında bir yandan hem anlatıyorum hem de size kapı açıyorum. Dolayısıyla ben fiilleri birinci şahıs zamirle çekimleyerek vermek istedim. Çünkü konuşmaya ilk siz başlayacaksınız. Yani ilk önce kendinizi ifade etmeye çalışacaksınız. Ve bu bütün yabancı dillerde böyle olduğunu düşünüyorum. Yani bir yabancı dil öğrenirken gerçek anlamda ilk önce birinci şahıslardan fiil çekimleri özellikle ben zamiriyle her zaman cümle yapılarının kurulmasından yanayım. Evet, hazırsanız dersimize başlayalım. Birinci fiilimiz celestu, oturdum. Şimdi Arapçada şunu demeye çalışıyorum. Bakın bütün hepsinde fark ettiyseniz T var. Hepsinde to dediğimiz şöyle bir T var. Değil mi? Hepsinde görüyorsunuz. Hepsinde. Hemen hemen hepsinde. Evet, şöyle hepsinde var. Bu to ne işe yarıyor değerli arkadaşlar? Ben, fiillerde ben anlamı katar. Mesela oturdum. İşte iyelik zamirini veriyor. Celestu oturdum şeklinde. Evet, yani ben anlamına geliyor. Mesela ketebtu ben yazdım. Derestu iki manası var. Ders çalıştım veyahut lise veya üniversite okudum anlamında. Fealtu ben yaptım. Bak fark ettiyseniz hepsi d, di, du, dü, yani geçmiş zamanlı mazi fiil dediğimiz geçmiş zamanlı fiiller. Zehebtu ben gittim. Haraçtu ben çıktım. Ekeltu ben yedim. Nazartu ben baktım. Darabtu ben vurdum. Kesertu ben kırdım. Nasartu yardım ettim. Necahtu kazandım. Ferihtu sevindim. Kultu dedim ya da söyledim anlamında bir fiil. Evet, bu fiiller bu şekilde geçmiş zamanlı yapı, geçmiş zamanlı ve birinci şahıs çekimiyle çekimlenmiş bir fiillerimizi görüyorsunuz. Burada demek istediğim birinci şahıs Arapçada nasıl çekimleniyor onu da az çok görmüş oldunuz değerli arkadaşlar. Evet, sizin de böyle hoşunuza giden bir geçmiş zaman yapılı bir fiil varsa yorumlarda belirtebilirsiniz değerli arkadaşlar. Başka sorunuz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı.
Tamam. İnandım, inandım.
Kendinize çok iyi bakın. Esenle kalın.